Ay vallahi şiştim. Gerçekten yeter artık ya. Ya çocuğun getirdiği hale bak kızın ya haline bak ya. Ya söz dinlemiyor ya. Ya vallahi bak benim sinirlerimi çok bozuyorsunuz. Gideceğim o HTS kayıtlarından bulacağım o kadının yerini, ismini, cismini. Göreceksiniz vallahi gidip saçını başını yolacağım o yerini. Ağzını bozmayacağım neyse.
Yengem vallahi bak sevsen.
Ya sevmem ya. Ya niye seveyim ya seni üzen insanı ben?
Oo. Görümce full force.
Görümce tabii. Allah Allah iyice kötü görümce ettiniz beni ya. Sen beni seviyor musun?
Yengem o ne demek ya, ben canımı veririm senin için ya.
Ağanı seviyor musun?
Ağamı da seviyorum, o canımı veririm ya ben onun için. Hele bu sabah duyduklarından sonra.
Hah, tamam. Ağanı da seviyorsun, beni de seviyorsun. O yüzden bizim hatırımız için şu an, şu saniye bu kızı unutuyorsun, bitti.
Nasıl?
Unutuyorsun, bitti, bitti. Şu an unut.
Unutuyorum.
Yeter be. Seni üzen için üzülmeyeceksin artık ya.
Tamam, unutuyorum ya. Haklısın.
O seni üzdüyse sen onu üzüyor musun?
Evet, beni üzdüyse ben de üzüyorum onu.
Kötü davrandıysa kötü davranıyor musun?
Evet, kötü davrandıysa kötü davranıyorum.
Yaptıklarının aynısını yapıyor musun ona?
Ya yapıyorum ya.
Unutuyor musun onu?
Unuttum ya, bitti gitti vallahi Öldü benim için ya.
Helal olsun sana be. Aferin ya, öldü bitti.
Vallahi.
Bitti şu andan itibaren sil numarasını bile sil.
Tamam bak vallahi siliyorum ha.
Sil ya. Engelle ya. Sen önce engelle ya.
Bitti, benim için bitti.
Bırak ya, aferin ya. Ha, göster, sil ya.
Gösteriyorum ha şimdi. E ya Allah Allah.
Sil. Engel koy, bir daha ulaşamasın sana. Bırak. Bırak öyle kadın bizim başımıza gelmesin.
Allah Allah.
Bırak, hiç sevmedim ya zaten. Tanışmadan sevmedim ya.
Dur bir dakika, neredeydi? Aha.
Tanışmadan sevmedim ya.
Sevgilim arıyor. Vallahi sevgilim arıyor. Vallahi bir dakika. Bir dakika dur ha aman ha. Alo aman dur bir dakika. Açma.
Bir şey desene.
Alo.
Sildim.
Yaver ben. Abi Buğra. Buğra ben yaver ben. Hı hı. Tamam. Hı hı. Tamam.
Ne diyor?
Ne oldu lan?
Ne diyor ya yine?
Ben Buğra'yı sevmedim diyor.
Lanet kadın bak. Ya var ya <laughs> bu kadın var ya ciddi. Ama iyi ettik. Silmekle unutmakla iyi ettik, gördün mü bak.
Ben Buğra'yı sevmedim diyor ama Yaver'i çok sevdim diyor.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Vallahi billahi. Yaver'i çok sevdim diyor ya. Yarın buluşalım diyor.
Aferin be ya. Helal olsun ya.
Vallahi billahi yarın buluşalım diyor.
Yengemize bak ya ne kadar tatlı bir kadın.
O zaman ne yapıyoruz? Diyarbakır güzel bağlar, hanım lorke, sırları buz gibi çaklar, helale lorke, lorke lan.
Hanım loke, loke, loke. Ben bir buçuk daha alabilir miyim usta ya?
Hey ben bak şimdi yerim ha.
Bir buçuk, bir buçuk.
Mutlu günümüzdeyiz yerim.
Ha ben bir buçuk, hepimize bir buçuk ya.
Al vallahi. Ye ye.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.